Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda Siena ön fren balata değişimi yapacağız. Ben de ilk defa değiştiriyorum. YouTube'dan baktım, hani bulamadım. Belki de hani ben kendim bulamadım. Sizlere yardımcı olması amacıyla değiştirmeye çalışacağım. Malzemelerimiz bunlar. Ben Hema marka ön fren balatası aldım. 70 TL. Diğer malzemelerimiz de kaliper temizliği için işte diş fırçası, kaliperi açmamız için civatasını 7 alyan, balatamızın kenar kısımlarını zımpara yapmamız için zımparada bu diskin kenar kısımlarında tirtikler olduğu için buraya gelip ses yapmaması için ve balata spreyi. Evet, şimdi başlayalım. Öncelikle direksiyonumuzu tam sol yapıp bu şekilde olması lazım. Rahat çalışabilmemiz için. Kaliperimizin civatalarını açmamız için yerleri burada. Kapakları var. Önce kapaklarını çıkartalım. Diğer kapak da altta. 7 alyanımızla tabi öncesinde unuttuk. Bu muhafaza demiri var. Bunu da çıkartmamız lazım. Tornavida yardımıyla. Evet arkadaşlar, alt civatamızı çıkarttık. Civatamız bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde bunun aynısından üst tarafta da var. Üstte çıkartacağız. Ben diğer tekeri değiştirdim. Çünkü ben de dediğim gibi ilk defa değiştiriyorum. Video çekmeden önce bir değiştirip baktım hani yapabiliyor muyum diye. Yapılıyor. Hiç zor bir iş değil. Sanayiye gidip ön fren balatasına 100 TL işçilik vermeye hiç gerek yok. Dediğim gibi 70 TL'ye balatayı aldım. Daha öncesinde Opar kullanıyordum. Sincan sanayisinde bulamadım. Hema marka. Bu markayı da tavsiye ettiler. Bir de bunu deneyeceğiz.
Üstünde de kalabilir. Çıkartabilirsiniz. Onu da çıkarttık. Şimdi sıra geldi kaliperi ayırmak. Biraz kaynama yaptığı için tornavida yardımıyla. Evet, diğer tarafta da biraz zorlanmıştık. Pistondan dolayı büyük ihtimal. Evet, çıktı. Kaliperi boş bırakmayalım, serbest bırakmayalım. Fren hidrolik hortumuna ağırlık binmesin, sıkıntı çıkartabilir. Elimizle tutalım veyahut da diskin üzerine koyalım. Balatayı gördüğünüz gibi bu çıkan balata, bu yeni balata. Farkı görüyorsunuzdur. Evet. Bu balatamız da buraya kaynamış herhalde. Artık. Evet. Bu da aynı şekilde. Şimdi bu piston eski bitik balataya göre önde olduğundan dolayı yeni balatayı taktığımızda diske oturmayacak. Ondan dolayı bu pistonu geri ittirmemiz lazım. İttirmeden önce de fren hidrolik kapağını açalım ki basınçtan dolayı bir sıkıntı çıkartmasın. Çünkü geri ittirmeden dolayı yağ basıncı şey yapacak.
Pistonu da levye, tornavida, bijon anahtarı hangisi denk gelirse bu şekilde gördüğünüz gibi yağ akıyor. Normalde o kapağı açmamış olsaydım artık siz düşünün yani basınçtan dolayı. Evet. Bundan sonrası tamamen sizlik bir durum. Çıkartmışken kaliperi temizleyebilirsiniz. Veyahut da direkt balatayı takıp devam edebilirsiniz. Ben gördüğünüz gibi buralar artık balata tozundan çamurlaşmış. Yeni tabaka olmuş yani. Ben bunları temizleyeceğim. Temizledikten sonra devam edeceğim. Evet, temizliğimiz bitti arkadaşlar. En son bu haliyle çıkıyor. Yeni balatamızı dediğim gibi kenar kısımları tam köşeli olduğundan dolayı zımparayla biraz uçlarını etmemiz lazım ki piston kirpiklerine gelip ses yapmasın. Evet, takma şeklimizde pistonun içine tırnakları gelecek şekilde. Bu tamam. Diğer balatamızı da hani ister Bu şekilde takabilirsiniz. Ama rahat olması açısından bu şekilde oturtturursanız daha kolay olur. Şimdi her şey bitti. Parlatı spreyimizi de temizledik. Pistonumuzu geri ittirdik. Şimdi kaliperimizi evet, şu an kaliperimiz tamam. Geri civatalarımızı sıkıp demirimizi takacağız. Sonra da freni pompalayacağız. Pistonun geri balataya oturması için. Evet, demirimiz de bu biraz uğraştıracak gibi. Taktıktan sonra bir çekiç yardımıyla veyahut da bulduğunuz şimdi pompala işlemini yapacağız. Freni sertleşmesi için, pistonun yerine gelmesi için pompala sertleşene kadar.
Tamam. Bu işlem de bu kadar arkadaşlar. Balata değişmiş oldu. Dediğim gibi basit bir işlem. Sadece malzemeniz olsun yeterli. Boştan yere 100 TL işçilik vermeye hiç gerek yok. Kendiniz yapabilirsiniz. Faydalı bulduysanız, beğendiyseniz videomu beğenip abone olabilirsiniz. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın.